Sayın Çiftçi, hemen size döneyim, sonra da Sayın Pekin'e gidelim. Bu Mısır'la yakınlaşma meselesinde ne diyorsunuz? Benim konuştuğum Arap diplomatlardan işte Mısır'ın bazı ifadelerden rahatsızlık duyduğu bilgisini aldım dedi Sayın Canikligil. 15 Temmuz'un arkasında Mısır var gibi bir hani Amerika Birleşik Devletleri'ni çok konuştuk da Mısır'da söz edildi mi ya da öyle bir fonksiyon oldu mu Mısır'ın?
Yani şöyle, Mısır'dan çok bu Muhammed Dahlan vardı. Şu an Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail Büyükelçisi 2 gün önce bir açıklama yaptı. Muhammed Dahlan'ı Filistin Başkanı yapmak istiyoruz şeklinde. O Filistin kökenli, Birleşik Arap Emirlikleri'nde ama o gece ondan bahsedildi. Mısır çok gündeme gelmedi Türkiye'de.
Ama öyle bir rahatsızlık varmış. Peki bu Mısır'la barışma meselesine ne diyorsunuz? Yani Amerika bunu ister mi ya da bölgede kim ister kim istemez?
Şimdi şöyle, Mısır'ın Dışişleri Bakanı daha çok Türkiye bir açıklamasında Ermenistan Dışişleri Bakanı ile görüşmesinde yani Türkiye niye Libya'da, niye Suriye'de, niye Irak'ta diyor. Yani ipe sapa gelmez açıklamalar yapıyorlardı.
Hı hı.
Hatta Cumhurbaşkanımızın arka planda istihbari görüşmeler var dedikten sonra Mısır Dışişleri Bakanı bir yalanlama şeklinde böyle haberi yokmuş gibi açıklama yaptı. Şimdi önce Mısır'da bir darbe oldu. Darbe neden oldu? Çünkü Muhammed Mursi seçildikten sonra Mısır'da İsrail işte kaç yıl aradan sonra biz Mısır sınırına asker yığdık dedi. Ve Mursi Mısır'ın İsrail'le ve Yunanistan'la yapmış olduğu bu Akdeniz Antlaşması'nı iptal etti Mursi. Dolayısıyla Mursi'nin gitme nedeni de zaten bu konu aynı zamanda. Şimdi yerine kim getirildi? Sisi. Yani Sisi böyle bir şeyde bağımsız hareket edebilir mi? Soru bu. Yani Sisi'nin şu anki mevcut ekonomik kaynağı nereden geliyor? Suudi Arabistan'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Amerika Birleşik Devletleri'nden ara ara. Sadece şöyle bir şey var burada. İngilizler Mısır'da güçlü aslında.
İngilizler.
Evet, İngilizler Orta Doğu'da bir oyun kuracaksa Mısır'la Türkiye'yi bir araya getirerekten işe girmek isteyebilir diye düşünüyorum. Yani
Ha.
Orada ben katılıyorum hocaya.
İngilizler.
Yani bir defa Libya İkinci Dünya Savaşı'ndaki Kuzey Afrika Harekatı'nın galibi İngiltere'dir. Ve dikkat ederseniz orada bütün iş Trablusgarp'ta bitmiştir. Fakat şöyle bir husus var. İngiltere Amerika ile beraber Tunus üzerinden çıkarma yapıp denklemi değiştirmiştir. Burada Amerikan 6. filosu henüz daha sahada değil. Bir. İkincisi İngiltere ile Türkiye burada sahada işbirliği yapabilir. Mısır ve yine Libya konusunda. Artı daha unutmayın ki Türkiye ile İngiltere Londra ve Zürih anlaşmalarına göre Kıbrıs'ın da garantör devletleri. Yani İngiltere de topa girecek. Özür diliyorum.
Ben öyle düşünüyorum. Gireceğini düşünüyorum.
Şimdi bu bakımdan Fransa yanlış kartı oynuyor ve Fransa'ya karşı bıçak bileyen Londra var. Ona bıçak bileyen Berlin var.
Tamam. Şu Mısır'ı bir tamamlayalım. Bunlar tabii birbiriyle
Evet.
Ama işte Mısır'ın bir parçası da o bakımdan hocaya
bağlantılı ama konuşalım.
Evet.
ben katkıda bulundum.
Ama
Sözünü kesmiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Evet. Tabii tabii.
yo yo Sisi'yi Amerika Birleşik Devletleri ve bahsettiğiniz diğer Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail vesaire destekliyorsa İngiltere nerede burada?
İsrail, Amerika Birleşik Devletleri desteğiyle darbe oldu. Ama şu an İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Japonya ile serbest ticaret anlaşması yaptı. Türkiye ile son aşamalara geldi. İngiltere Orta Doğu'da nerede? Görünüyor mu?
İşte onu soruyorum ben de.
Görünmüyor. Ben diyorum ki bu konuda devreye gireceğini düşünüyorum.
Ne yapacak? Yani
Yani Mısır'a baskı yapacaktır bu konuda.
Türkiye ile anlaş diye mi?
Tabii Türkiye ile. Çünkü tüm dengeleri değiştirir o.
Şimdi onun kazancı ne olacak? Yani İngiltere niye bunu ister?
Yani şöyle çünkü İngiltere Avrupa Birliği'nin Boris Johnson açıklama yaptı. Avrupa Birliği'nin ülkesinin toprak bütünlüğüne tehdit olarak görüyor. Artık Avrupa Birliği ile aynı zamanda bir rekabet halinde. Türkiye ile bölgesel işbirliğine gitmesi aynı zamanda Afro-Avrasya'da sadece Akdeniz'de değil Afrika'da da bir işbirliğine gitme ihtimali var. Öyle bir şey görüyorum ben. Dolayısıyla Sisi'ye böyle bir baskı yapabilir mi? Yani Sisi çok zor durumda şu an. Çünkü bir tarafta İsrail, Amerika var. Ha, Türkiye ile Mısır barışabilir mi? Bir B şıkkından bahsedeyim.
Buyurun.
Türkiye ile Mısır barışırsa Türkiye ile İsrail de barışır. Barışır derken yani Doğu Akdeniz'de bir anlaşma yapabilir.
Biraz önce İsrail zaten Türkiye'yi yanına çekmek istiyor dendi.
Evet, onu ben söylemiştim biraz önce.
Evet.
Şimdi İsrail'in şeyi Doğu Akdeniz'de Avrupa'ya sarf edilecek gazda Türkiye ile işbirliğine gitmek istiyor. Ancak Türkiye Mısır'a mesafeli davranmış. Şu anda görüyoruz ki bugün Cumhurbaşkanı'nın söylemiş olduğu dün ifade bizi üzdü diyor. Bu bir yumuşama sinyali aynı zamanda. Amerika'nın, İsrail'in Mısır üzerindeki baskısı Mısır'ın kendiliğinden bizimle bir anlaşma yapmasına engel olur. Ama Amerika Türkiye'ye arka planda İsrail'le beraber şu Rusları dışarıya atalım da Akdeniz gazını Avrupa'ya birlikte organize edelim deme ihtimali var. Bir. İki, İngiltere Suudi Arabistan ordusunda bile çok derinde. Mısır ordusunda bile çok derinde. Eğer Mısır'da Sisi'ye karşı bir darbe olacaksa bunu İngilizler yapabilecek potansiyelde. Böyle bir tehditle başka bir sahne çıkabilir. Bu nedenle şu an son durum şu önümüzdeki günlerde çok hızlı bir değişim sürecine girebiliriz.
Sarraç'la ilgili mevzu bunun işareti.
Sarraç'la ilgili şöyle, şimdi Sarraç bir baskıdan mı kaynaklandı arka planını bilmiyorum ama istifa edeceğini de zannetmiyorum, onu da söyleyeyim.
Peki.
Şu an bir yükü şöyle üzerinden attı, bak şartlı diyor.
Bunu zaten ayrıca konuşacağız. Hazır yeri gelmişken kısaca sorayım onu.
Geçiş hükümetine eğer iyi giderse, süreç doğru giderse diyor. Şu an hamleye karşı hamle yaptığını görüyorum ben Sarrac'ın. Bakın Türkiye şimdi oraya heyet gönderecek. Sarrac'ı tersine ikna edecek. Süreci oyala. Ekim geldiğinde şartlar iyi giderse eğer Sarraç bir yer almadan zaten çekilmez, bırakmaz. Bir şeyi garanti etmeden. Ha şartlar kötü istedikleri gibi gitmese de istifa etmez. İstifa edeceğim demek ayrı, istifa etmek ayrı bir şey. Hatta birçok bir siyasette olur, istifa edip geri gelen liderlerimiz de var. O nedenle istifa ediyorum demek istifa etmek anlamına gelmez. Orada daha çok şey olur.
Bu Libya'daki düğüm Mısır'la ilişkiler bakımından ne ifade eder?
Şimdi Mısır'la Libya'da Hafter'in yanında ama arka planda Libya'da Mısır, Rusya, Türkiye bir anlaşma yaptığı da görülüyor buradan.
Mısır Hafter'in yanında.
Okunabiliyor.
Bir dakika, Mısır, Türkiye, Rusya anlaşmayı.
Rusya, Türkiye. Evet. Evet. Çünkü Rusya'da mesela
Evet, orada ben de sıra gelirse Türkiye, Rusya nasıl yapalım onlara bir bakalım.
Gelecek ama Sayın Pekin'e döneceğim önce.
şimdi Türkiye ile Rusya aynen Astana sürecini Libya'da da bir şekilde açık olmasa da arka planı devam ettirdiğini düşünüyorum. Rusya'nın oradaki beklentileri belli. Üs almak istiyor. Yani korumak istiyor mevcut haklarını. Mısır'ın beklentileri belli. Mısır'ın da orada iddiası sınırdan bir terör tehdidi, DAEŞ gelebilir mi gibisinden. Libya konusunda arka planda bir anlaşma yapıldı Mısır'la. Belli ki bunun önü açık bir şey. Yani çok şey değişebilir önümüzdeki günlerde.
Sayın Çiftçi, tablo o kadar karışık ki şimdi Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'ya o doğalgazın <clears throat> gitmesini istiyor. Rusya bunu istemez.
Evet.
Libya'da Rusya, Mısır, Türkiye böyle arkada bir anlaşma görünüyor dediniz. Bunu Amerika Birleşik Devletleri de pek istemez gibi, Rusya'nın orada kalıcı olmasını.
Evet.
Yani kim hangi alanda at koşturuyor, kim neyin peşinde gerçekten
Atlar
Tam labirent.
algılamak zor yani.
Ama iç içe
Tam bir labirent.
Kesinlikle.
yani iç içe girmiş problemler. Şimdi Amerika Avrupa'ya diyor ki Rusya sizi güneyden kuşattı, ne yapıyorsunuz diyor. Örnek veriyorum.
Evet.
Fransa şimdi NATO'da Rusya'yı kuşatmak için uğraşıyor. Rusya ile işbirliğine gidiyor şeyde, Libya'da.
Karman çorman <laughs> hedefler.
Ama şunu söyleyeyim.
karman değil ya, öyle bir şey.
Derinde başka bir el var. Savaşsız masada çözüleceğini görüyorum ben bu olayları.
Kim o derindeki el?
Yani bu enerji şirketleri her ne kadar Fransız, İtalya'nın resmi devletinin olsa da onların bir de sahipleri var arka planda. Yani hangi ülkeyle anlaşırsa anlaşsın. Dolayısıyla Birleşmiş Milletler Merkezi ben bölgede çözüm olacağını düşünüyorum zamanla.
BM merkezli.
Tabii, evet.
Peki.